Dostlar merhaba. Uzun zamandır video yayınlamıyordum. Yoğun bir süreçten geçiyorum kendi adıma. Onun için biraz ara vermiştim ama tekrar dolu dizgin buradayım. Beğenilerinizi ve aboneliklerinizi de bekliyorum bu arada. Olursanız sevinirim. Olmazsanız da üzülmem. Müşteri olun. Şimdi bugün her zaman olduğu gibi alışverişe gittim. Mütevazi bir semtte oturuyorum ve en mütevazi marketi seçiyorum alışveriş için. Bildiğimiz üç harfli marketlerden biri. Alışverişimi yaptım, kasaya geldim, malzemelerimi bıraktım. Kasadan tek tek geçerken ben poşeti değil de taşıdığım arabaya koyuyorum. Orada sıra beklememek için. Hepsini arabaya doldurdum. Uzattım paramı, ödemesini de yaptım. Fakat o sırada kasada bekleyen bir anne oğul dikkatimi çekti. Şu açıdan dikkatimi çekti. Kadın kuru soğan, domates, iki ekmek almış. Patates de vardı. Almış bunları tezgaha koydu. Onlardan önce çocuğun elindeki, çocuğun gizleyerek getirdiği, sıkılarak getirdiği bir çikolata poşetini elinden aldı çocuğun. Bunun fiyatına bir bakar mısınız dedi orta yaşlı hanım. Kasiyer fiyatını söyleyince kadın bir çocuğa bir kasaya baktı. Bunu alamayız oğlum dedi. Çocuk annesiyle göz göze geldi ve beklenmedik bir şekilde, yani bir çocuktan beklemeyeceğimiz bir hareket yaptı. Sessiz, vakur bir biçimde götürdü o çikolata poşetini ve yerine koydu. Geri geldi. Annesinin geçirmiş olduğu şeylere kıt kanaat yetişen parasını da gördü. Tanık oldu buna. Kafasında bir şüphe varsa ki bana göre yoktu, neden alınmadığına dair o çikolata poşetinin o şüpheleri de ortadan kalktı bence. Poşetlerini doldurdular. Kadın oğluna, oğul kadına bakarak marketi terk etmek üzerelerdi.
Yanlış anlamayın. Gereğini yapmış bir adam olarak buradayım. Bilesiniz diye de anlatmıyorum gereğini. Ez cümle şunu söylemeye çalışıyorum sevgili dostlar. Bizi bu hale getiren, kıt kanaat geçinmemize bile fırsat vermeyen o kan emicilere, o yarasalara Allah lanet eder. Eder elbette. Ama ondan evvel biz de ederiz. Küçük bir çocuğa istediği bir şeyi alamamış bir anne evine o çocukla beraber gidiyor. Ya da bir baba. Biz hangi ara bu hale geldik? Nasıl bu hale düştük? Bilemiyorum. Bildiğim bir şey varsa eğer, bu tür çocukları, bu tür anneleri saklamalıyız kalbimizde. Onlara kucak açmadan evvel onları buracıkta saklamalıyız. Bunu yapmak zordur. Zordur dik durmak, zordur doğru şeyleri söylemek. Yalanı herkes söyler, riyayı herkes yapar. Doğru davranmak zordur. Hepinizi doğru davranmaya davet ediyorum sevgili dostlar. Allah'a emanet olunuz.